Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda UNITINIA 3. Sınıf Hayat Bilgisi dersinde okulumuzda hayat ünitesini işleyeceğiz. Bu ünitede arkadaşlarımıza karşı nasıl davranmamız gerektiğini, arkadaşlarımızın bize karşı olan davranışlarını, okulumuzun bize sağladığı katkıları ve sınıfımızın ile okulumuzun krokisini çizmeyi öğreneceğiz. Davranışlarımız hem bizi hem de çevremizdeki insanları oldukça etkiler. Olumlu davranışlarda bulunmak çevremizdekilerle güzel bir ilişki kurmamızı sağlarken, olumsuz davranışlarda bulunmak çevremizdeki kişilerle aramızdaki ilişkinin zedelenmesine sebep olur. İnsanlara karşı saygılı olmak, yardıma ihtiyacı olanlara yardım etmek, selamlaşmak, kurallara uymak, paylaşımcı bir insan olmak ve çevreyi temiz tutmak bilmemiz ve uygulamamız gereken olumlu davranışlardandır. Örneğin silgisini evde unutan bir arkadaşımıza yedek silgimizi vermek olumlu ve güzel bir davranıştır. Veya okulumuzda ve sınıfımızda çöplerimizi çöp kutusuna atarsak ve temiz birer öğrenci olursak bu hem çevre için hem de bizim sağlığımız için çok faydalı olacaktır. Bizim davranışlarımız arkadaşlarımızın davranışlarını nasıl etkiliyorsa, arkadaşlarımızın davranışları da bizi olumlu ve olumsuz yönde etkileyebilir. Bundan dolayı iyi bir arkadaş seçmek çok önemlidir. İyi bir arkadaş edinmek aynı zamanda birçok iyi alışkanlık edinmemizi de sağlar. Arkadaşlarımızla paylaştığımız duygular ve olumlu değerler bizi daha mutlu eder. Çevremizdeki insanlarla güzel bir iletişimde bulunmak istiyorsak hem kendimizde hem de arkadaşlarımızda dikkat etmemiz gereken bazı özellikler vardır. Dürüstlük, hoşgörü, sırdaşlık, güven, nezaket, çalışkanlık ve yardımseverlik hem arkadaşımızda bulunması hem de kendimizde bulunması gereken özelliklerdendir. Bu özelliklere dikkat ettiğimizde hem arkadaşlarımızla olan ilişkimiz çok güzel olur hem de daha mutlu oluruz. Eren, Ebru ve Esra'nın arkadaşlarımıza karşı nasıl davranmalıyız sorusuna verdiği bazı cevaplar var. Sizlerle birlikte öğrencilerin verdiği cevaplara bir bakalım. Eren, arkadaşlarımla konuşurken teşekkür ederim, rica ederim gibi ifadeleri kullanırım demiş. Ebru ise herhangi bir konu ile ilgili arkadaşlarımın düşüncelerini önemserim. Ve Esra da arkadaşımın bir sorunu olduğunda ona yardımcı olmaya çalışırım demiş. Üç öğrencinin verdiği cevaba bakıldığında da hepsi doğru şeyler söylemiş ve güzel ilişkiler kurmak için doğru adımlar atmışlardır.
Davranışlar hakkında bilgi edindiğimize göre şimdi sınıfımızın ve okulumuzun krokisi hakkında bilgi edinebiliriz. Bir yerin kuş bakışı görüntüsünün kağıt üzerine ölçüsüz olarak çizilmesine kroki denir. Kroki çizilirken mesafeler ölçülmez. Yani tahmini olarak çizilir. Krokide yollar, binalar ve bahçeler, kare, dikdörtgen ve üçgen gibi şekillerle gösterilebilir. Krokide cadde isimleri ve herkesçe bilinen binalar belirtilir. Kroki bizlere günlük hayatımızda kolaylıklar sağlar. Okulumuzda sınıfımızın yerinin ya da sınıfta sıramızın yerini tarif ederken krokiden yararlanabiliriz. Bunun yanında sinema ve tiyatro salonundaki görevliler de salonun krokisinden faydalanırlar. Krokiye bakarak bilet numaralarına göre izleyicilerden kimin nereye oturacağını kolaylıkla bulurlar. Okulumuzun hem bize hem de topluma katkıları vardır. Okulda yeni bilgiler edinir, arkadaşlıklar, dostluklar kurar ve güzel duygular yaşarız. Öğretmenlerimiz ve arkadaşlarımız sayesinde güzel davranışlar ve alışkanlıklara sahip oluruz. Ayrıca okulda düzenlenen sosyal etkinlikler sayesinde biz de yeni bilgiler öğrenir ve arkadaşlarımızla aramızdaki ilişkiyi geliştiririz. Çevremizde farklı mesleklere sahip birçok insan tanıyoruz. İnsanlar yaptıkları meslek karşılığında para kazanırlar. Böylece geçimlerini sağlarlar. Doktorluk, avukatlık, yazarlık, şoförlük, terzilik, pilotluk bazı mesleklerdendir. Mesleğimizi seçerken yeteneklerimizi ve ilgi alanlarımızı göz önünde bulundurmalı ve meslekler hakkında bilgilere sahip olmalıyız. Böylece kendimize en çok uyan mesleği bulup mesleğimizde başarılı olarak mutlu bir hayat sürmüş oluruz. Meslekler hakkında da konuştuktan sonra şimdi sıra okulumuzdaki demokrasiyi konuşmakta. Okul ile ilgili istek ve ihtiyaçlarımız olabilir. Okul ile ilgili bu istek ve ihtiyaçlarımızı sınıf ve okul ortamında ifade etmek bizim hakkımızdır. Okulumuzda ve sınıfımızda bazı seçimler yapılır. Bu seçimlerde isteyen tüm öğrenciler aday olabilir. Bu durum okulumuzda adaleti sağlar. Sınıfta duygu ve düşüncelerimizi söylerken parmak kaldırıp söz alarak konuşmamız gerekir. Konuşurken arkadaşlarımıza ve öğretmenimize karşı saygılı olmalıyız ve konuşan arkadaşlarımızın sözünü kesmemeliyiz.
Okulumuzda ve sınıfımızda karar alma süreçlerine katılarak isteklerimizi, ihtiyaçlarımızı açıkça belirtmeliyiz. Öğretmenlerimiz ve idarecilerimiz bu isteklerimizi değerlendirerek uygun olanları yerine getireceklerdir. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle okulumuzda hayat hakkında konuştuk. Umarım hepiniz çok eğlenmiş ve çok öğrenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.